Evet, kıymetli meslektaşlarım, değerli velilerimiz, sevgili öğrenciler. Cumhuriyetimizin kuruluşunun 102. yıl dönümünü ülkemizin dört bir yanında 80 milyon insanımızla hep birlikte büyük bir sevinçle, gururla, mutlulukla kutladığımız bu güzel günde ben de sizlerin ve tüm milletimizin Cumhuriyet Bayramı'nı kutlarım. Sevgili gençler, Cumhuriyet bizim milletimiz için sadece bir yönetim biçimini ifade etmez. Hani sözlükte en basit anlamıyla milletin kendi seçtiği temsilciler vasıtasıyla kendi kendini yönetmesidir şeklinde ifade edilir ya. İşte bu tanım bizim insanımızın kalbindeki, gönlündeki, zihnindeki Cumhuriyet tanımının yanında bence çok eksik, çok nakıs kalır. Çünkü bizim için Cumhuriyet bu topraklardaki 1000 yıllık varlığımızın yeni bir heyecan ile yeniden teyididir. Cumhuriyet, dört tarafı işgal altına alınmış bir milletin tüm dünyaya meydan okumasıdır. Cumhuriyetimiz orası mezarı olacağını bildiği halde eliyle, dişiyle, tırnağıyla kazılan siperdir. Cumhuriyet bizim için imkansıza inanmaktır. Kadına, çocuğa, yaşlıya, özel bireye önem ve değer vermektir. Çocuklar, bizim için Cumhuriyet, niye kimse iyi ki varsın demez ki diyerek bize sitem eden ama güvenlik güçlerine teröristleri ihbar ederek yakalatan Maçkalı Eren Bülbül'ün annesinin gözlerinde hiçbir zaman solmayacak olan o tatlı hüzündür. Cumhuriyet bizim için sanata değer vermektir. Sanatı bir milletin en önemli yaşam damarı görmektir. Resim heykel müzesidir. Güzel Sanatlar Akademisi'dir. Cumhuriyet bizim için çocuklar üretmektir. Yeni kurulan bir ülkede kurulan basma fabrikasıdır. Şeker, tütün fabrikası, uçak fabrikasıdır. Ve en önemlisi de Cumhuriyet bizim için bu topraklarda onlara borçlu doğduğunu bilmektir. Ve bu yükü hayatının sonuna kadar omuzlarında taşıyarak vatanını en çok seven, görevini en iyi yapandır anlayışıyla hareket etmektir. Evet, Cumhuriyet bizim milletimiz için sadece bir yönetim biçimi değildir. Ve kıymetli velilerimiz, Cumhuriyet inanın kimsesizlerin kimsesi olsun diye kurulmuştur. Ve bu itibarla da şana, şerefe, şöhrete, makama, fakirliğe, zenginliğe bakılmaksızın bu milletin her bir ferdi Cumhuriyetimizin hem sahibidir hem de varisidir. Cumhuriyet alnından ter damlayan işçinindir. Teri toprağa karışan çiftçinindir.
Canı pahasına vatanını koruyan Mehmetçiğindir. Cumhuriyet, öğrencilerinin yanında şehit edilen o öğretmenindir. Cumhuriyet, çarşıda evlatlarıyla, eşiyle gezerken şehit edilen polisimizdir, polisimizindir. Ve Cumhuriyet çocuklar, daha 10 dakika önce göçükten kurtarılmış, tek varlığı olan canını zor kurtarmış, üstü başı, yüzü gözü her tarafı kapkara duman içerisinde, is içerisinde. Ambulansa binerken de devletin ona gönderdiği ambulans kirlenmesin diye ayakkabısını çıkarmak isteyen o mübarek madencinindir. Cumhuriyet boyasız, sıvasız, yıkık dökük evinin önünde en sevdiği varlığı olan evladının şehit haberini aldığında vatan sağ olsun diye haykıran şehit babasınındır. Cumhuriyet hepimizin ortak onurudur, gururudur ve en önemlisi de gelecekteki en büyük umudumuzdur. Evet kıymetli meslektaşlarım, Cumhuriyet bu milletin her bir ferdini ortak hayalleri olan, ortak hedefleri olan tek bir millete dönüştürmüştür. Ve bu çok önemlidir. Az önce İstiklal Marşı'nı hep beraber okuduk. Hepimiz heyecanlandık ve hepimizin yüreği vuruldu. Aynı şekilde Yemen türküsünü dinlerken de hepimiz aynı şekilde hüzünleniyoruz, gözlerimiz yaşarıyor. Fuzuli, Karacaoğlan, Mevlana, Yunus Emre, Hacı Bektaş Veli bu toprakların böyle mayasını yoğururken Munzur'un, Cudi'nin de eteklerinde gezen dengbejler de, Toroslar'da gezen Türkmenler de, Sistan'ın tepesinde çadır kuran Türkmenler de aynı topraklara aynı mayayı vurmuşlardır. Ve bu maya öyle güçlü, öyle sağlam bir mayadır ki bu milletin kardeşliğini hiçbir güç bozamaz. Evet, ben bir kez daha hepinizin Cumhuriyet Bayramı'nı tebrik ediyorum. Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ü ve silah arkadaşlarını rahmetle, şükretle, minnetle anıyorum. Bu ülkenin bugüne gelmesinde kimin ne emeği varsa, hangi meslek grubunda olursa olsun hepsine canı gönülden bir kez daha teşekkür ediyorum.